Dedik. Sırayla birim birim gideceğiz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzle başlıyoruz. Makinasıyla açıldı. Yine kanalizasyonda Lalapaşa Taşlı Müsellim Köyü'nde kanalizasyon onarımı yapıldı. Yapım çalışmamız bildiğiniz üzere devam ediyor. Kavacık Dereköy arası çalışmaları tamamladık. Havza Naip Yusuf çalışması.
iki bin yirmi üç bütçesi için şunu ifade edeyim, detaylarını birazdan yine konuşacağız. Yeni bir alanda, daha doğrusu daha önce de yapılmış ama bu seneden itibaren, iki bin yirmi üçten itibaren üzerinde ağırlıkla durmak istediğimiz başlık tarımsal sulama ve tarımsal ürün çeşitliliğinin sağlanması. Ee, bu yıl iki bin yirmi üç bütçe teklifimizdeki önemli başlıklardan birisi tarımsal sulama alanında neler yapılabileceğini hep birlikte tartışmamız lazım. Ee, daha önceden işletime alınmış ama çeşitli sebeplerle halihazırda kullanılmayan sulama kanallarımız var. Onların tekrar hayata döndürülmesi, hayata geçirilmesiyle birlikte sulamayı açabileceğimiz alanlar olduğunu değerlendiriyoruz. Devlet su işlerinden özel idareye teslim edilen kuyular marifetiyle yeni sulama kanallarının oluşturulup sulamaya açılabilecek araziler olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki yıl inşallah birlikte de bunun en doğru kararını veririz. Tarımla ilgili olarak söyleyeceğimiz ikinci hususta tarımsal ürün çeşitliliğinin sağlanması. Belirli bölgelerde biz de ilçe ziyaretlerimizde, kırsal alandaki ziyaretlerimizde görüyoruz. Ee, bazı alanlarda ceviz yetiştiriciliğinde önemli mesafe kat edilmiş. Bazı alanlarda görüyoruz bağcılıkla ilgili faaliyetler var. Yine meyve bahçeleriyle ilgili çalışmalar var. Bazı yerlerde yaz sebzeyle ilgili çalışmalar olmuş. Bunların zenginleştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sadece ilin dört ürüne hapsedilmesinin uzun vadede belli sorunlara yol açacağını düşünüyoruz. Biliyorsunuz tarım arazilerimizin neredeyse tamamında buğday, çeltik, ayçiçeği ve kanola ekili. Diğer ürünlerimiz yüzde bir, yüzde ikilik bir alana hapsolmuş durumda. Burada da tarımsal ürün çeşitliliğini sağlamak üzere tarımla ilgili yeni bir proje başlığı açıp özellikle kapama meyve bahçeleri olabilir. E, tecrübeyle sahip olan yerlerde, belli gelişim sağlamış yerlerde. Burada yüzde elli yedi, yüzde elli ya da yüzde yetmiş beş özel idare hibesi olacak. Geri kalanı vatandaşın kendi katkısını sunacağı desteklemeleri de gelecek yıl içerisinde başlatalım istiyoruz. Biz iki bin yirmi üç bütçe teklifini buna uygun şekilde hazırlayıp sizlere sunacağız.
Yine Merkez Değirmenyeni ve Büyükdöllük'te köy içi su patlağı lokal bakım çalışması, stabilizeli malzeme bakım çalışması tamamlandı. Tamamlandı. Yine Keşan'da Şaban Mera Yayla on bir kilometre yolu rot, Rotmix e, malzemeli bakım çalışması. Keşan Karaincirli'de yine çalışmalarımızı görüyorsunuz burada. Yine Havza Naip Yusuf'ta köy içi yollar Rotmix malzeme tamamlandı. Uzun Köprü'de Sahil Kurttepe Meşeli Kırca Sahil yolu Rotmix malzemeli bakım. İpsala Sultanköy'de yine aynı şekilde tamamlandı. Uzun Köprü'de Hasan Pınar Dereköy arası beş kilometre. Kavacık Salarlı arası beş kilometre. Lalapaşa ve